Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Mescidde Mekruh İşler bölümündeyiz. altı bin iki yüz on yedinci hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki bazı şeyler vardır. Mescitte yapılması uygun değildir. Mescit yanlardan iki kapılı ise gel geç için yol olarak kullanılamaz. Orada silah kılıfsız taşınmaz. Yaya kiriş takılmaz. Ok saçılmaz. Çiğ et geçirilmez. Had tatbik edilmez. Kimseye kısas vurulmaz. Alışveriş mahallede yapılmaz. altı bin iki yüz on sekizinci hadis. Vasile İbn Eska radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki mescitlerinizi çocuklarınızdan, delilerinizden, alışverişinizden, davalarınızın ikamesinden, sesinizi yükseltmekten, haddinizi icrasından, kılıçlarınızı kınlarından sıyırmaktan uzak tutun. Mescitlerin kapılarının yakınlarında abdest yerleri yapın. Mescidinizi cuma günü buhurlayarak güzel kokulu kılın. Evet. Şimdi burada çocuk geçiyor. Çocukların mescide sokulması ile ilgili farklı görüşler var. Hanefi mezhebine göre çocuk buluğ çağına yaklaşmamış bile olsa, her hangi yaşta olursa olsun öğrenmesi için, ortamı görmesi için, alışması için mescide gelmesinde bir sıkıntı yoktur. Şafiler çocuk mescidi kirletmeyecekse getirebilir demişler. Malikiler de çocuk yaramazlık yapacaksa mescide getirilmez, haramdır demişler. Hanbeliler de çocuğa bir şey öğretmek maksadı değilse çocuk mescide getirilmez demişler. Ayrıca mescitte çok ses çıkartmak da hoş karşılanmamış. Bundan hem namaz kılanların rahatsız olması, hem de oradaki ortam huzurunun, yani o ortamın sakin kalmasının gerekliliği. Çünkü orası ibadet mekanı. Bu yüzden. Ama işte bir talim yapılıyor, bir eğitim yapılıyor. Bunlar istisna olur tabii ki. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.